Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir kodlama etkinliği yapacağız ve bunun için gerekli olan renkli boya kalemleri ve kağıda çizilmiş bir tabloya ihtiyacımız var. Bu tabloyu çizerken büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Ee, şimdi sizinle birlikte tablomu incelemek istiyorum. Bakalım kaç satır ve sütundan oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş. beş sütundan bir, iki, üç, dört, beş. beş satırdan oluşmuş. Evet çocuklar, sizler de boya kalemlerinizi hazırlayıp tablonuzu çizdiyseniz etkinliğimize başlayabiliriz. Evet çocuklar, sizler de eğer tablolarınızı hazırladıysanız etkinliğimize geçebiliriz. Şimdi e, renkli kalemlerimden bir tanesini alıp yatay kısma birden beşe kadar sayılarımı yazmak istiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Diğer dikey kısma da farklı geometrik şekiller yapacağım. Oraya da farklı bir renkli kalemimle çizmek istiyorum. Mesela buraya bir üçgen, daire, kare, eşkenar dörtgen, buraya da bir tane dikdörtgen çizeceğim. Evet, sayılarımı yazdıktan ve şekillerimi de çizdikten sonra tablomun kenarındaki boş alana bazı yönergeler yazacağım. Bazı koordinatlar. Mesela biri kareyle, iki sayımı eşkenar dörtgenle, üç sayımı daireyle, dört sayımı üçgen ve beşe de Dikdörtgeni yazmak istiyorum. Şimdi çocuklar, her sayının karşısındaki şekille, şekille kesiştiği noktayı bulmak istiyorum. Burada bazı koordinatlar verdim. Buradaki koordinatları kullanarak her sayının hangi şekille kesişiyorsa o noktayı bulup boyayacağım. Mesela bir sayısını kareyle kesiştiği noktayı bulacağım. Bir sayımı buldum. Kareyi de buldum. Ve kesiştikleri noktayı buluyorum. Ve bulduğum kutuyu renkli kalemlerimle boyuyorum. Evet. Bir sonraki sayıma geçiyorum. iki ile eşkenar dörtgenin kesiştiği noktayı bulacağım. iki sayımı buldum. Peki iki sayım buradaki kutuyu boyayabilir miyim? iki sayımın altındaki? Hayır. O zaman iki ile üçgenin kesiştiği noktayı bulmuş oluyorum, değil mi? Ama benim aradığım neydi? iki ile eşkenarın kesiştiği noktaydı. Hemen onların da kesiştiği noktayı buluyorum ve orayı da boyuyorum. Bir sonraki sayıma geçiyorum. üç sayım daire şekliyle karşılıklı, ikisinin de kesiştiği noktayı bulacağım. üç sayımı buldum. Daireyi buldum. Peki dairenin bu birinci kutusunu boyayabilir miyim? Boyayamam. Neden? Çünkü o zaman bir ile kesiştiği noktayı bulmuş olurum, değil mi? Ama benim aradığım neydi? üç sayısıyla dairenin kesiştiği noktayı bulmaktı. Ve onu da hemen buluyorum ve kutusunu boyuyorum.
Evet, bir sonraki sayıma geçiyorum. dört sayısıyla üçgenin kesiştiği noktayı bulacağım. dört sayımı buldum. Üçgeni buldum. Ve kesiştikleri noktayı da buluyorum hemen. Ve onu da boyuyorum. Sizler isterseniz kutularınızı boyayabilirsiniz ya da nokta yapabilirsiniz içine ya da çizgi çizebilirsiniz. Bunlar sizin isteğinize göre değişebilir. Bir sonraki sayım beş sayısı. beş ile dikdörtgenin kesiştiği noktaları bulacağım. beş sayımı buldum. Dikdörtgenimi buldum. Ve kesiştikleri noktayı hemen burada buluyorum ve boyuyorum. Evet. Şimdi ilk bölümü bitirdim. Biraz daha farklılaştırmak istiyorum çalışmamı. İkinci kısımda ise tablomun belli noktalarına bazı semboller çizeceğim. Ve bu sembollerin hangi sayı ve şekille kesiştiğini bulmak istiyorum. Mesela buraya bir yıldız çizeceğim. Evet, yıldız sembolüm hangi sayıya gidiyor çocuklar? dört sayısına. Peki burada hangi şekle gidiyor? Kare şekline. O zaman ne yapabilirim? Yıldızın karşısına dört sayısını ve kare şeklini çizebilirim. Çünkü dört ve karenin kesiştiği nokta yıldızın olduğu kutu. Evet, farklı bir renk kalem kullanacağım yine. Evet, mesela buraya bir çiçek çizmek istiyorum.
Evet. Çiçeğim hangi sayı ve şekle gidiyor? İki sayısı ve daire şekli, değil mi? İki sayısı ve daire şeklinin kesiştiği nokta çiçeğin olduğu kutu. Buraya da çiçeğimi çizip karşısına sayımı ve şeklimi yazıyorum. Evet. Mesela bir ağaç şekli çizebilirim. Evet. Ağaç şeklim hangi sayı ve şekilde gidiyor çocuklar? Evet, beş sayısına gidiyor ve üçgen şekline gidiyor, değil mi? beş ve üçgenin kesiştiği nokta ağaç sembolü. Hemen onu da buraya yazıyorum. Evet. Başka ne, yap- ne yapabilirim? Bir kalp çizebilirim. Evet. Kalp şeklim hangi sayıya gidiyor çocuklar? üç sayısına. Peki hangi şekle gidiyor? Dikdörtgene gidiyor. Evet. üç ve dikdörtgenin kesiştiği nokta kalp şeklinin olduğu kutu. O zaman onu da buraya yazabilirim. Evet, başka bir renk kalemle hangi sembolü çizebilirim? Evet, bir elma çizebilirim. Evet, elma sembolü hangi sayı ve şekle gidiyor çocuklar? Evet, bir sayısına ve eşkenar dörtgene gidiyor. bir ve eşkenar dörtgenin kesiştiği nokta elmanın olduğu kutu.
Onu da hemen buraya yazıyorum. Bir ve eşkenar dörtgen. Evet, ben e, çalışmamı tamamladım. Bu bir kodlama etkinliğiydi çocuklar. Sizler de kendi yönergelerinizi, kendi sembollerinizi oluşturarak farklı şekillerde ve sayılarla kendi e, tablonuzu oluşturabilirsiniz. Hepinize bu etkinliğe katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.